Karanlık Louisiana bataklıklarında anlatılan efsanelerin gerçek olup olmadığını sorgulayan bir grup insan, dehşet verici bir kabusun içine çekilir. Mardi Gras'ın coşkusundan sıkılan Ben ve en yakın arkadaşı Marcus, macera arayışıyla New Orleans'un ünlü bataklık turlarından birine katılır. Onlara eşlik eden tur rehberi ve diğer turistler eski bir efsanenin izini sürmektedir. Victor Crowley. Söylenenlere göre Victor yıllar önce korkunç bir trajedi sonucu hayatını kaybetmiş, ancak ruhu hala bataklıklarda dolaşmaktadır. Fakat kısa sürede bu hikayenin sadece bir şehir efsanesi olmadığını fark ederler. Derinliklerine indikçe bataklık onları geri dönülmez bir avın içine hapseder. Kan, çığlıklar ve ölüm. Victor Crowley baltasıyla dehşet saçarken hayatta kalmak için savaşan bu insanlar kaçışın imkansız olduğunu anlar. Hatchet, yani iki bin altı yılında çıkan Balta, eski usul slasher filmlerinin vahşetini eğlenceli bir tempoyla harmanlayan unutulmaz bir korku deneyimi sunmaktadır. Peki bu film hakkında bilinmeyenler neymiş? Buna bakmadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmadıysan abone olmayı sakın unutma dostum. Aradığın o şimdiye kadar duymadığın ve internetin altını üstüne getirerek araştırdığım bilgiler bu kanalda fazlasıyla olacak. Victor Crowley karakterini canlandıran Kane Hodder, on üçüncü Cuma serisinde Jason Voorhees'u en fazla oynayan oyuncu olarak bilinmektedir. Yapımcılar slasher türüne saygı duruşunda bulunmak için özellikle onu seçmiştir. Film Louisiana bataklıklarında geçtiği halde çekimler aslında Los Angeles çevresindeki ormanlarda gerçekleştirilmiştir. Gerçek bataklıklarda çekim yapmak hem maliyetli hem de riskli olacağından sahte bir bataklık ortamı yaratılmıştır. Kane Hodder her çekim günü üç saat süren bir makyaj sürecine katlanıyordu. Üzerindeki ağır lateks ve protez makyajlar nedeniyle set boyunca o kadar çok terliyordu ki her günün sonunda rahatlamak için iki saate yakın duşta kaldığı bilinmektedir. Filmde on üçüncü Cuma serisinden Kane Hodder, Candyman'den Tony Todd ve Freddy Krueger rolünde Robert Englund yer almaktadır.
Bu korku hayranları için adeta bir yıldızlar geçidiydi. Yönetmen Adam Green, Victor Crowley efsanesini çocukken duyduğu korkunç bir hikayeden esinlenerek yazdı. Küçükken ailesiyle bir bataklık gezisi sırasında duyduğu bu hikaye yıllar sonra bu filmi çekmesine ilham olmuştu. Film Hollywood stüdyoları tarafından çok kanlı ve sert bulunarak dağıtımcı bulmakta zorlanmıştı. Sonunda bağımsız olarak piyasaya sürüldü ve kısa sürede bir kült haline geldi. Victor Crowley'nin o ünlü korkutucu çığlığı, Kane Hodder'ın babasının son nefesini verdiği an çıkardığı sesten ilham alınarak tasarlandı. Bu detay sahnenin daha rahatsız edici olmasını sağladı. Victor Crowley'nin yüz şekli tıbbi olarak Harlequin iktosis adı verilen nadir bir hastalıktan esinlenerek tasarlandı. Bu hastalık cildi aşırı derecede kalın ve çatlaklı bir hale getirir. Bu da Victor'un ürkütücü görünümünü daha gerçekçi kılmıştı. Yönetmen bazı sahnelerde gizli bir şekilde karşımıza çıkmaktadır. Seslendirdiği küçük replikler ve figüran olarak kısa göründüğü sahneler çoğu izleyici tarafından fark edilmemiştir. Kane Hodder sadece Victor Crowley'i değil, aynı zamanda Victor'un babasını da canlandırmıştır. Yani hem canavarı hem de onun trajik geçmişini yansıtan karakteri oynamıştır. Bazı dağıtımcılar filmin çok ani ve şok edici bittiğini söyleyerek final sahnesini değiştirmesini istedi. Ancak yönetmen slasher klasiklerine sadık kalarak sert ve etkileyici bir son kullanmakta ısrar etti. Victor'un baltası, yani filmin ismine adını veren Hatchet, aslında film için özel olarak tasarlanmıştı. Yönetmen baltanın diğer slasher katillerinin ikonik silahlarından farklı olmasını istedi. Jason'ın palası, Freddy'nin bıçaklı eldiveni, Michael'ın bıçağı olduğu gibi Victor'un da baltasıyla özdeşmesini amaçladı. Balta filmi daha piyasaya sürülmeden önce Adam Green serinin devam edeceğini düşünerek bazı karakterleri özellikle öldürmeyip hikayeyi açık bırakmıştı. Sonrasında Balta iki, Balta üç ve Victor Crowley filmleri geldi. Adam Green, Balta filminde seksenler korku filmlerinin çılgın eğlencesini geri getirmeyi amaçlamıştı. Filmde C G I yerine tamamen pratik efektler kullanıldı ki bu iki binlerde nadir görülen bir durumdu. Peki bu filmde gerçek olaylardan esinlenildiğini söylesem buna ne derdiniz dostlarım? Başlıyoruz.
Louisiana'nın derin bataklıklarında yüzyıllardır dilden dile dolaşan bir efsane vardı. Zamanla unutturulmuş olsa da bazı yaşlı köylüler hala o lanetli bölgeden uzak durulması gerektiğini söylemektedirler. Onlar Victor Crowley'nin adı geçmeden önce bataklıkta bir zamanlar yaşayan küçük bir çocuğun korkunç hikayesini anlatmaktadırlar. Yüzyıllar önce bu bataklıkların iç bölgelerinde şekilsiz bir çocuk dünyaya gelmişti. Yüzü doğuştan deforme olmuştu. Yüzü adeta bir kabus gibi şekilsizdi ve bu yüzden korkunç bir şekilde görünüyordu. Etraf köylerde yaşayan herkes bu çocuğun uğursuz olduğuna inanıyordu. Onun varlığı her türlü felaketi beraberinde getiriyor ve çocuk sadece karanlık gecelerde hayatta kalabilen bir yaratık gibi hissettiriliyordu. Çocuğun ailesi küçük Victor'u saklamak zorunda kalıyordu. Ebeveynleri bataklıkların en kuytusuna, terk edilmiş bir kulübeye onu hapsederken oradan çıkmasına asla izin vermemişlerdi. Ailenin korkusu çocuklarının dışarıda olduğu her an bir felaketin kopacağıydı. Fakat bataklıkta tek başına kalan Victor dış dünyadan kopuk bir şekilde büyümeye devam etti. Bir gün o lanetli bataklık köyünden birkaç cesur çocuk Victor'un kulübesine gizlice taş atmaya karar verdiler. Fakat attıkları taşlar ip ucuna bağlanmış alev toplarıydı. Bu sadece bir oyun gibiydi. Ancak çok geçmeden oyunun korkunç sonuçları ortaya çıkacaktı. Bir kıvılcım kulübeyi ateşe verdi. Kısa süre içinde alevler küçük çocuğun bulunduğu kulübeye yayıldı. Fakat ne yazık ki o gece Victor Crowley'nin ailesi onu kurtarmak için hiç hızlı hareket etmemişlerdi. Yavaşça kulübeye doğru koştular. Ancak başarısız olmuşlardı. Çocuk acı içinde çığlıklar atarak hayatını kaybetti. Fakat o bir ölüydü ve hiçbir zaman huzura kavuşamamıştı. Bataklıkta yaşamaya devam etti. Her gece korkunç çığlıkları bataklık etrafındaki köylerde yaşayan köylülerin kulaklarına çalınıyordu. Çığlıkları öylesine korkutucuydu ki zamanla o çığlıklar bir kabus halini aldı. Anlatılanlara göre o yangının ardından hiçbir insan bataklığa yaklaşamadı.
Zamanla hepsinin evleri farklı şekillerde dağılarak ya birisinin çocuğu ya da başka bir aileden illaki birileri farklı şekillerde ölmeye başlamışlardı. Etraf köydeki kalan insanlar gece olunca bataklıktan korkunç çığlıklar duyduklarını iddia etmişlerdi. Ancak bazılarının söylediğine göre Victor'un acıları asla bitmemişti. Yıllar boyunca o bataklıkta yalnız bir ruh gibi dolaştı. Karanlıkta her an birini yakalamak için hazır bekleyen öfkeli bir katil gibiydi. Victor Crowley'nin ismi köylerde, bataklık çevresinde bir uyarı olarak fısıldanmaya devam etti. Ona yaklaşma. Eğer bataklığa adım atarsan o seni bulur. O günden sonra Victor'un ruhu hala bataklıkta terk edilmiş kulübesinin çevresinde dolaşıyor ve ona yaklaşanları bir bir yavaşça parçalayarak öldürüyordu. Bu efsanenin tam olarak hangi bölgeden çıktığı bilinmese de Louisiana bataklıkları ve oradaki voodoo hikayelerine dayandığı bilinmektedir. Yıllardır böyle korku efsanelerine ev sahipliği yapmaktadır. Adam Green bunu daha korkutucu ve kanlı bir hale getirerek balta evrenini yaratmıştır. Daha araştırılacak çok film var. Ben Capital Burak.